Desnet YouTube kanalında yepyeni bir ürünle karşınızdayız sevgili dostlar. HYTERA markasının, ki çok büyük bir telsiz üreticisidir aslında, ürettiği yeni telsizli el terminali, G S M'li, data only, sim kartla çalışan, barkod okuyucusu harici olan, nerede barkod okuyucusu? Evet. İsterseniz bu şekilde el tipi, isterseniz yüzük okuyucu şeklinde barkod okuyucuyla Bluetooth'la haberleşen bir cihaz. Şimdi telsiz özelliğini inceleyeceğiz. Servise doğru gidelim Recep. Evet. Bizi çok heyecanlandıran bir ürün. Çünkü depolarda bir ekip işi yapıyorsanız eğer, tüm ekip bir arada senkronize çalışıyorsa, sevkiyat, toplama vesaire mal kabul yapıyorsanız, şimdi Recep gösterecek. Deneme yapalım.
Cem Bey, duyuyor musunuz bizi?
Buyurun Recep Bey.
Evet, gördüğünüz gibi e, telsizimiz aynı zamanda videolu e, görüşme de yapabiliyor. Hatta onu da deneyelim. Bakalım. Evet, telsiz bir daha sesleme yapalım.
Cem Bey, duyuyor musunuz bizi?
Evet, duyuyorum Recep Bey.
Bir de şimdi Cem Bey'e doğru gidelim bakalım. Onun tarafta nasıl oluyor iş. Bunu on cihaz, yirmi cihaz, otuz cihaz olarak düşünün. Ve çok daha fazla ekip sayısının çok yüksek olduğu yerlerde, depolarda, aynı alan içinde tabii ki.
Desnet deneme.
Yani sim kart üzerinden de uzaktan bir telsiz görevi de yapabiliyor. Bunu tabii ki basit Android uygulamayla da yapabiliyorsunuz ama cihazın özelliği bu olduğu için üzerinde bir telsiz e, tuşu var. Telsiz e, görevi iş, üstlenen bir aktarım tuşu var cihazda. Ve şöyle bir cradle'ı var cihazın. Bu bizim özel siparişlerimize getirdiğimiz, kendi müşterilerimiz için gelen bir cradle. Standartta çıkmıyor. Böyle bir ürün. Ee, bizi çok heyecanlandırdı. Şimdi bir de barkod okuma performansını görelim. Evet. Nerede? Hangisi? Bu cihaz mı, o cihaz mı? Şimdi bağlı olan. Şöyle.
Bu cihaz Recep'in. R D P.
Evet. Görüyoruz. Gördüğünüz gibi işlem sırasında bunu bir de bileğin üzerinde hayal ederseniz eğer, bizim çünkü bilek uygulamalarımız da var. Şöyle kola sabitleyen e, uygulamalarımız var. Elde barkod okuyucuyla beraber enteresan bir çözüme dönüşüyor iş. Evet, barkod okuyucusu yok ama bu yüzden de fiyat avantajı çok yüksek. Ve gerçekten de gerçekten de çok güzel bir çözüm oluyor. Arada da telsizden de ekip arkadaşlarına haber vermek istediği zaman da bu şekilde bildirimde yapabiliyoruz sevgili dostlar. Ürünümüzle ilgili bizimle temasa geçebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.
Ben de biz öyle yaptık, siz o yüzden yaptık.